Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat KARAKOÇ. Şimdi sizlere sweep komutunu anlatacağım. Sweep demek süpürmek demek. Yani süpürerek katı oluşturabilir, süpürerek boşaltma işlemini yapabiliriz. İsterseniz hemen bir örnekle başlayalım. Spline'la şöyle bir yol çiziyorum. Spline'ımın ucuna bir sketch açıp tam ucuna bir 10 milimlik daire çizdim. Evet. Şimdi bu görmüş olduğunuz yüzey, bu yolda önce katı yapacağız, sonra boşaltacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Sweep komutu pull komutunun alt opsiyonları arasında buradadır. Pull komutuna girdim. Yüzeyime bastım. Komutuma girdim, sweep komutuna. Sonra yolu gösterip full pull'a bastım. Evet. Gördüğünüz gibi ilerledi. Katı oluşturdu. İstersen bunu böyle de yapabilirim. Pull komutuna girdim. Yüzeyime bastım. Komuta girip yolu gösterip full pull'a basmadan manuel olarak elimle götürüp getirebilirim. İstersem ölçüde yazabilirim. 50 milim uzaklığı olsun dedim. Gördüğünüz gibi 50 milim uzaklığı yaptı. Peki boşaltma işlemi nasıl yapıyor? Onu da gösterelim. Bunun ucuna 5 milimlik bir daire çizip onu boşaltalım. Şimdi komuta girdim, pull komutuna. Yüzeyime tıkladım. Komutuma girdim. Yolu gösterip buradan cut'a işaretleyip full pull'a bastım. Gördüğünüz gibi boşaltma işlemi gerçekleşti. Evet arkadaşlar, sweep komutu bu kadardır. Diğer videolarda görüşmek üzere.